İzmir Arkeoloji Müzesi. Arkeoloji Müzesi'nin bahçesi. Bu bina henüz ziyaret açık değilmiş. Onun için orayı ziyaret edemedik. Ne zaman açılacak bilmiyorum. Bahçesi de muhteşem. Konumu da muhteşem. Yürüyoruz bahçede. Bahçede böyle çok güzel heykeller var. Şöyle. Eski Kadın Doğum Hastanesi. Onun hemen çapraz karşısı YKM'nin üst tarafı. Konakta gayet rahat bulması. Konum şöyle. Değerli arkadaşlar, şuradan gösteriyorum bakın. Şurası Konak. O metronun olduğu yer hemen. Şu yeni Kamusal mağazası. Konum böyle. Şahane bir konum var. Bugün Kadın Doğum Hastanesi'nin Konak'taki eski Kadın Doğum Hastanesi'nin karşısındaki Arkeoloji Müzesi'ne geldik. Oraya geziyoruz. Sizlere de bir göstermek istedim. Evet arkadaşlar, burası Hazine Dairesi.
Benim yapılan en iyi gezdiğim ve en iyi yatırım yapılan
Esas değerli olan yer burasıymış. Ben şuradan başlayayım size. Kral taşlarını bulunan altınları göstereyim. Şöyle.
Gerekirsen göstereyim sana.
Burada elbiselere takılan aplikler.
Efes okulundan.
İsa'dan önce 6. 4. yüzyıl diyor, yani milattan önce. Ne kadar ince işçilik yapılmış. Evet, ölüler için ağız göz bunlar altın.
Yeni bir tekstil projesi var.
Bilezik. Çok dehşet. Evet, alıntılı şeritler. Alınlık. Taş parçası. Taşlara takılan. Evet. Görüyorsunuz hepsi altın. Bunlar da Bergama, Tralles, Sardes'ten çıkan paralar, Efes. Bazıları bronz ama çoğunluğu altın gördüğünüz gibi. İmparator Theodosius, Bizans sikkeleri. Evet, çok güzel gerçekten.
Bunlar da erken İslam dönemindeki paralar. Şahane. Ortada yine bir tane heykel başı. Burası Ekrem Akurgal Seramik Eserler Salonu'ymuş. Muhtemelen milattan önce ait bunlar. Hellenistik dönem galiba. Çok güzel dizayn edilmiş. Müze şahane. Evet, karşısı da yine. Bizim Karacasu'da yapılan testlere benziyor ama bunlar birkaç bin yıllık. Ha, şurada var. Protogeometrik ve geometrik dönemler. Milattan önce 1025-900 arasıymış. Şöyle okunuyor. Bakalım, evet biraz okunuyor. Milattan önce 1025. Süper. Gördüğünüz gibi bütün parçalarını bulup gayet güzel bir şekilde birleştirmişler. Bütün eserler şahane. Klazomena lahitleriymiş bunlar. Oradan çıkarılmış. Lahitler, bebek lahitleri var. Büyük lahitleri var. Böyle müzeden girdik. Müze kart geçerli. Müthiş eserler var. Adamlar süper eserler yapmışlar.
Evet. Kadın başı Helenistik döneminde. Soylu koltuğu meşhur. Soylu koltuğu. Soylular için ayrılmış. Tiyatro seyrederken soylular buraya oturuyor. Zengin sınıfı. Müze hafta içi gayet sakin. Tek ben varım. Şahsıma özel bir müze geziyoruz. Şöyle yakından göstereyim. Çok güzel. Çok büyük işçilik. Çok ince işçilik. Gördüğünüz gibi. Mermer heykelleri sanki bal mumundan yapıyor gibi yapmışlar. Evet, sistem çok güzel. Yanına vardığınızda ışıklar yanıyor. Gördüğünüz gibi. Herakles'in başı. Tabii çoğu eserlerin bazılarının kafası, bazılarının vücudu var. Şimdi ikinci katı çıkıp ikinci katta ne var görelim. Şuradan ikinci kata çıkıyoruz. Evet. Yani şimdi bronz eserlerdeyiz. Aplik Aslan. Milattan önce 6-7. Yüzyıl. Bu da Aliağa'dan çıkarılan koşan atlet heykeli bronz. Bu da milattan önce 50-30 yılları. Aynı şekilde çanak çömlekler. Fakat güzel tarafı hepsinin üzerinde mutlaka bir deseni var. Şöyle yaklaştırayım. Çok şahane hepsi.
Düz olanlar çok az. Aslan heykelleri. Buraya gidelim. Burada da gayet işlemeli çok süper şeyler var. Görüyorsunuz. Hepsi işlemeli. Şöyle. Ortadaki cam mekanlarda birazcık daha büyük olanlar sergileniyor. Bu tabak milattan önce 6. yüzyıl. Adamlar 6. yüzyılda milattan önce, milat 2020 olduğuna göre, 2024 olduğuna göre muhtemelen 3-4 bin yıllık. Evet. Bergama'daki müzeyi de biraz andırıyor ama şurada güzel bir şey var. Koltuk kolu. Muhtemelen kurtbaşı. O çağlarda dehşet bir şey. Evet, bunlar da bazıları bronz, bazıları toprak işçilik. Evet, büyükler burada. Evet. Kandiller. Bizans dönemi. Bizans dönemi süvari heykeli. Burada küpler. Tunç kol. Milattan sonra 2. yüzyılmış. Evet. Müzemiz bayağı geniş.